Değerli hemşehrilerim, başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu günahlardan arınma olan Ramazan ayımızı uğurluyor ve bugün Ramazan bayramını karşılıyoruz. Salgın tedbirleri nedeniyle bu Ramazan bayramımızı büyüklerimiz, sevdiklerimiz, dostlarımız ve komşularımızdan ayrı olarak geçiriyoruz. Bu yüzden biraz hüzünlü de olsa yine de bayram sevinci içinde kıymetli hemşerilerimin, aziz milletimizin ve İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Birlik, beraberlik ve kardeşliğimizin daha da pekiştiği, aile efradımızla beraber sağlık, mutluluk ve güzellikler içinde nice bayramlara ulaşmayı Rabbim bize nasip eylesin.
Kalemizin burçlarında dalgalanan özgürlüğümüzün sembolü ay yıldızlı al bayrağımız, Kurtuluş Savaşı'nın ilk kıvılcımını ateşleyen ve kurtuluşla simgeleşmiş sütçü imamımız, süt kadar ak yürekleriyle şehrimizi sokak sokak, ev ev savunan kahramanlarımız, göğsümüzde onurla taşıdığımız kırmızı şeritli İstiklal madalyamız, Ulu Cami etrafında genişleyen geleneksel el sanatlarımızın alın teriyle, göz nuruyla yaşatıldığı tarihi çarşılarımız, bakıra, demire, ağaca alın terini akıtarak şekil veren, işine emeğinden ve sabrından başka hiçbir şey katmayan ustalarımız, tarihimiz, kalelerimiz, dillere destan doğal güzelliklerimiz, göllerimiz, barajlarımız, ormanlarla çevrilmiş temiz havasıyla yaylalarımız, billur billur akan nehirlerimiz, şelalelerimiz, çeşmelerimiz, mağaralarımız, şifalı sularımız, kaplıcalarımız, bağlarımız, bahçelerimiz, zamanda kısa bir yolculuğa çıkartan sokaklarımız, içlerinde yaşayan ailelerin sıcaklığını yansıtan doğaya uyumlu geleneksel evlerimiz, hanlarımız, hamamlarımız, sevgiyle, coşkuyla yaşadığımız ilkbaharımız, yazımız, sonbaharımız, kışımız. Huzurla dolu gecelerimiz, gündüzlerimiz, şehrimizin bereketi büyüklerimiz, dualarımız, yarınlara umutla bakan evlatlarımız, sevinçlerimiz, bu şehir benim diyen eşimiz, dostumuz. Bayramlar sizinle güzel. Bayramlar Kahramanmaraş'ta güzel. Mutlu bayramlar Kahramanmaraş.